Evrim, İrem Karan çok iyi çıkarttı. Acun Ilıcalı yükseltti top. İrem Karan, top oyun alanında Nisa müthiş uçtu. Evrim. İrem Karan, Nisa. Evrim, Acun Ilıcalı. İrem Karan. Top oyun alanında. İrem Karan. Sayı. Yani oyun anlatmayı ben de durdurdum çünkü dışarı mı gidecek dedik. Oynadı top. Oyun alanında. Nisa iyi çıkarttı. Acun Ilıcalı, İrem Karan, Nisa. Nisa istediği gibi karşılayamadı maalesef. Ama bugün şunu belirtmek gerekir ki iki kadın yarışmacı da tecrübeli iki isme karşı mükemmel, hatta kusursuza yakın bir mücadele örneği gösterdiler. Canı gönülden Nisa ve Evrim ikilisini de tebrik ediyoruz.
Evet, Dominik'te güzel bir mücadele. Bence renkli bir mücadele oldu. Ve kazanan Acun Medya. Teşekkür ediyoruz öncelikle.
Bravo Acun Medya, bravo.
Taraftarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Bravo! Bravo! Bravo!
Rakip takımı tebrik ediyoruz. Öncelikle gerçekten iki kadın yarışmacı. Yani voleybolun bütün detaylarını sergilediler. Birbirinden güzel toplar kurtardılar. Bence gönüllerin şampiyonu oldular. Bu takım için bir alkış rica ediyorum.
Bravo kızlar.
Bravo! Bravo!
Harikaydınız, yemin ediyorum harika.
Kızlar gerçekten harikaydınız. Gerçekten çok iyilerdi yani.
Vallahi harikaydınız, yemin ediyorum.
Yani gerçek anlamda söylüyorum.
Mert var ya, bu kalemon ya. Mert'in yeni adı bu kalemon adam. Tam bir bu kalemon.
Gerçekten çok iyiydiniz, yemin ediyorum yani.
Tam.
Seyir zevki üst seviyedeydi.
Evet, aynen.
Burada ne bileyim Sercan olsa bir şeyler söyleyeceğim. Ne bileyim Mert olsa bir şeyler söyleyeceğim. Size de kıyamıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ben ne yapayım şimdi ya? Hakikaten yani şu an şöyle bir durum var. Yeneriz, yeneriz, yeneriz. İşte şimdi bir de şimdi skor var. Biz yendik. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Ne yapsak acaba? Evrim sana soralım. Ne yapalım biz şimdi? Ne diyeyim ben?
Öncelikle siz almadınız, biz verdik.
Tabii ki, tabii ki.
8-10 tane sayı fileden aldınız.
En az, en az, en az.
En az. 7-8 tane çizgiye düştü böyle şans eseri.
Doğru, doğru. Hepsi şanslı.
Sahibini biliyor saha. Ne diyeyim yani?
Evet. Doğru.
Biz ilk defa oynuyoruz. İlk defa eş olduk. Eş olmamıza rağmen gayet iyi anlaştık.
Evet. Evet, süper.
Bir ara dedim herhalde ayak tenisi bu. Biz yanlış yere geldik. Bir ara ayakla oynamaya başladınız.
Ama sen voleybolcusun, ayak vurulabiliyor galiba değil mi?
<laughs> Evet, vurulabiliyor.
Hayır, ben kurallar dahilinde yani.
Doğru, doğru.
Ha, tamam. Onun için.
Ben size nasıl oyun verdim hala inanamıyorum.
Gerçekten çok başarılı iki yarışmacımız. Ama benim şu anda tek merak ettiğim şey var. Evrim'in WhatsApp grubundaki kızlar bu konuya ne diyecekler? İsimleri neydi?
Fulya ve Tuğçe.
Fulya ve Tuğçe, size sesleniyorum. Evrim'i tabii ki kafanızda güzel bir yere konumlandırmış olabilirsiniz. Ve bence de çok başarılı bir voleybolcu. Yani kendi dalında çok değerli olduğundan şüphemiz yok. Ama lütfen bizi de anlayın. Biz öyle kolay kolay maç vermiyoruz. Yani hele hani Evrim gibi böyle çok iddialı konuşan yarışmacılara karşı ekstra motive oluyoruz.
Haftaya bir daha oynuyoruz.
<laughs> Ya ben size şimdi gün vermeye çalışacağım çünkü bizim Barış'la çok önemli derbimiz var. Sercanlarla ayak tenisimiz var. Bilmiyorum, şimdi bir bakacağız programa. Mühim olan bugün bir aktiviteydi. Survivor'da yarışmacılarla birlikte biz de İrem'le yarı yarışmacı olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.
Bravo! Bravo! Bravo!
Ve sadece bugüne özel, sadece bugüne özel, bunun altını çizerek söylüyorum. Yarışmacılarımız, rakiplerimiz birbirinden tatlı iki genç kız olduğu için ödülü onlara veriyoruz.
Yes. Yes.
Ve tek yemeyecek olan Cemal Can olacak.
Neden?
Yok ya, ona verek, ona da olmaz olmaz.
Çünkü hayır bir şey diyorum.
Yok, olmaz öyle. Ama öyle olmaz gerçekten.
Siz mesela karşı tarafı tuttunuz, tuttunuz, sustunuz burada. Ondan sonra kızlar güzel oynayınca, aa kızlar çok güzel oynadı yaptınız yani.
Yo, ben kızları... Oğlum biz zaten iyi oynadık da biz yine Acun abi tuttuk.
Ben kızları destekledim burada hep.
Bak ağlayacağım, ağlayamıyorum işte.
Ben ilk defa çok...
Herkes beni izliyor.
Evet. Hayır, ne yapalım? Ödülü mü istemiyorsun?
Vallahi ben istemiyorum.
Ay Evrim beni öldürecek. Burada atacağım kendimi aşağı.
Nisa alabilir. Cemal Can benim hakkımı alsın lütfen. Canı gönülden istiyorum.
Niye söylüyorsun? Alsaydın sonra Cemal'e verirdim.
Tamam.
Nisa iste kızım sen.
Tamam, ben istiyorum.
Ne istiyorsun?
Ödülümü istiyorum.
<laughs> Evrim, bizi seyredenler var. Şu anda seyircimizin kafası karıştı. İstiyor musun, istemiyor musun?
Paylaşamıyorsam istemiyorum.
Paylaşamıyorsun.
İstemiyorum. Gerçekten istemiyorum.
İşte bu.
Çünkü kazanmadım.
Tamam. Bravo.
Bravo Evrim. Bravo. Bravo Evrim.
Sadece Türk kahvesi istiyorum.
Öyle bir şey yok ya. Ödül istiyor musun, istemiyor musun?
Hayır, istemiyorum.
İstemiyorsun. Bravo. Evrim için büyük bir alkış.
Vallahi istemiyorum.
İşte Survivor duruşu budur. Survivor duruşu budur abi.
Evrim şimdi çikolata yemeyince ağlayacaksın oğlum.
Benimle ilgili bir şey var mı orada? Benle paylaşamadığın için mi Evrim?
Bravo.
Kaybettiğim şeyin ödülünü istemiyorum.
<laughs> Tamam. Nisa sen.
Sen al.
Güzel PR yaptın orada benim adıma, sağ ol.
Ben jelibon için ve çikolata için yaşıyorum ya. Bu çok zor.
Sen al işte.
Çok zor karar.
Demin ağlıyordun.
Nisa iste sen iste.
Evet evet sen al. Sen al.
Hayır, seni yalnız bırakmam. Hayır, istemiyorum.
Bravo!
İşte bu doğaldı. Diğeri PR, bu gerçek.
Cemal Can, Evrim.
Ben başta da istememiştim Cemal.
Sus kız, çevirdin orada 10 saat.
Hayır, Nisa dedi Cemal'le paylaş diye, ondan sonra tamam o zaman istiyorum dedim.
Acun abi bari Cemal alsın ya.
O soktu aklıma.
Ben alayım, onlar almasın.
Vallahi billahi yazıklar olsun ya. La havle ve la kuvvet.
Evet, kapanış seremonisi biraz uzun sürdü bugün, kusura bakmayın.
Vallahi yazıklar olsun.
Evrim'e çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bugün renk kattı. Voleybolunda güzel şeyler vardı. Ama biz kazandık. Hayırlı olsun hepimize. Arkadaşlar ödülünüz için hepinizi tebrik ediyorum. İkinize de başarılar diliyorum. Murat'la beraber Anlat Bakalım oynayacaksınız. Artık kısmet orada kazanmak inşallah diyoruz. Ve iki takımı da Anlat Bakalım'a uğurluyoruz. Teşekkürler.